Merhaba sevgili Başaklar. Eleştirel ve sert bakış açısını bir kenara bırakabilirsiniz. İş çevrenizdeki kişiler bugün sizde daha rahat bir kişi görebilirler. Bu hali sürdürmenin faydalarını bugün alacağınız sonuçlarla rahatça görmeniz mümkün. Bugün otuz bir Temmuz iki bin on dört Perşembe, Jüpiter günündeyiz. Başak Burcu'nda ilerleyen Ay, titiz ve çalışkan enerjisiyle tatil sonrası birikmiş işleri ön plana çıkarabilir. Evde ve ofisteki işlerimizde pratik eylemlerle verimli sonuçlar alabiliriz. Başak Burcu'ndaki Ay, Yengeç Burcu'ndaki Merkür'le sekstil açı yapacak. İletişim konuları da bugün rahat ilerleyebilir. Plan ve programlarımızı uygulamaya koyabiliriz. Öğleden sonra on yedi kırk sekizde boşluğa girecek olan Ay, on dokuz onda Terazi burcuna geçiş yapacak. Akşam saatlerinden itibaren ilişkiler, işbirlikleri, estetik, güzellik, sanat, eşitlik, adalet kavramları ön plana çıkmaya başlayacak.